Kolajen kremleriniz hazırlanıyor arkadaşlar. on yıl önce, on yıl önce özel yağlarımızdan bir tanesi. Nerede olsa seni tanırım. Yüzlerce kişiye şifa oldu. Temelinde acı var. Temelinde gece gündüz uyumamışlıklar var. Temelinde kötü insanlar var. Evet. Seni bize bulduranlar önce Yüce Rabbim, bir de temelinde bizi güçlü kılan, bize zarar veren insanlar. Ya size zarar veriliyorsa emin olun o noktada başlıyor güzellikler. O noktada Rabbim diyor ki ey kulum bu yoldan git. İşte o noktada tanıştım ben. Bana zarar veren insanlar beni güçlendirdi. Ya mucizeli yağları bize nasip etti. Öyle değil mi komşum?
Helal olsun sana.
Zarar veren insanlar bugün bizi biz yapmadı mı? Çok duygulanıyorum mucizeli yağ.
Cengiz Baba'dan gelsin.
Evet.
Cengiz Baba'dan gelsin.
<laughs> Her darbe insanı güçlendirir. Temelinde yine diyorum acı var. Gece gündüz uyumamışlıklar var. İnsanlarımız iyileşiyor. Ama tabii size zarar veriliyorsa size Rabbim bir yol gösteriyor. O yoldan gidin. Başaracaksınız. Sizin ruhunuza acı verenler sizi aslında güçlendiriyor. Farkında olun. Ben öyle başardım ve başarmaya devam ediyorum.